Yıllardır yapılanı yapmak, aynı eğitimleri tekrar etmek en kolay yapılan şeydir. Zor olan ise yeniliğe ayak uydurmak ve yeniliğin yönünde hareket etmektir. İşletmelerin faaliyetlerini eğitimlerde pratiğe dökmek amacındayız. Bu sebeple tüm eğitimlerimizde iş dünyasından örnek uygulamalar, vaka çalışmaları yapıyoruz ve öğrencilerimize ödevler veriyoruz. İstanbul İşletme Enstitüsü, işletmeler için profesyonel hizmetler sunuyor. Aynı zamanda araştırma ve bilimsel faaliyetler yürütüyor. Bireylerin yüksek standartlara eğitimler vasıtasıyla ulaşmasına ve bir iş hakkında araştırmalar yürütebilecek kadar bilimsel yapıyı kavramasına ön ayak olma amacındadır. Yeni teknolojinin, yeni kuralların, yeni eğitim modelinin takipçisi ve sağlayıcısı olma hedefindedir. Enstitü online eğitim yolunda önemli adımlar attı ve günümüzde Türkiye'nin en büyük online eğitim kurumu olmayı başardı. İstanbul İşletme Enstitüsü online eğitim programlarıyla yüz binlerce kişiye eğitim verdik. Etkin değerlendirme yöntemlerimizle kişilerin eğitim ihtiyacını ücretsiz olarak karşıladık. Bugün 4 kıtada 29 ülkeden katılımcılara eğitim veriyoruz ve kişisel gelişimlerine katkı sağlıyoruz. İnsan hayatı devam ettiği sürece aldığı eğitimler de sürekli olarak devam etmektedir. Özellikle kişisel gelişime yönelik eğitimler, iş hayatının vazgeçilmez bir parçası olmanın yanı sıra, iş dünyasında sizi rakiplerinize nazaran bir adım daha ön plana çıkarmak için oldukça önemlidir. Enstitü olarak bizler de öğrencilerin eğitim hayatlarına ve dolaylı olarak da iş yaşantılarına katkı sağlamak amacı ile pek çok alanda destek vermekteyiz. Verilen eğitimler sonrasında yapılan sınavlarda elde edilen sonuçlara bağlı olarak katılımcıların başarılı olup olmadığı belirlenmektedir. Başarıyı kanıtlamak için ise sertifika verilmektedir. Bu belgeler mesleki yeterliliğinizi kanıtlamak için kullanabileceğiniz ve doğruluğu kanıtlanmış olan sertifikalardan olacağı için dilerseniz iş başvurularında kullanabilir, dilerseniz de LinkedIn profilinizde de eğitiminiz ile ilgili bilgileri rahatlıkla paylaşabilirsiniz.